Anneme kavuşacağım gün rüyalarıma giriyor. Ne olur onu bulun. Bu sözler yıllardır anne hasretiyle yanıp tutuşan bir genç adamın ağzından döküldü. otuz yaşındaki Ömür Kurşun elindeki tek bir fotoğraf karesiyle her yerde bugüne kadar hiç görmediği annesini arıyordu. Esra Erol'dan yardım istedi ve bakın anne oğlun hikayesi nasıl bitti.
Rüyalarıma giriyor. Beni doğuran kadını merak ediyorum.
Yıllarca o annesini, annesi de onu aradı.
Bu hikayeyi bir de ondan dinlemek istiyorum. Neden böyle oldu?
Ama anne oğul bir türlü kavuşamadı.
Beni bul anne, sesimi duy.
otuz yıllık hasret Esra Erol'da son buldu. otuz yaşındaki Ömür Kurşun elindeki tek bir fotoğraf karesiyle başvurdu Esra Erol'a. Gözyaşlarıyla her yerde annesini arıyordu.
Hiç görmediğim annemi bulmaya geldim. Elimde bir fotoğrafı var. Başka hiçbir e, bir şeyim yok.
Sen aslında yasal olmayan yollardan evlat edinilen bir çocuksun.
Hı hı.
Ee, seni büyüten aile e, Hatice Mümin çifti.
Doğrudur. Evet.
Onlar alıp büyütmüşler.
Mersin'de doğmuşum ama işte Taşucu'na getiriyorlar. Annemi hani doğum yaptıktan on beş gün sonra almışlar.
Genç adam yıllarca annesine kavuşacağı anı hayal etti ve onu bir gün bulacağı umudunu hiç kaybetmedi.
Seni büyüten ailenin gerçek ailen olmadığını nasıl öğrendin?
sekizinci sınıfta öğrendim. Öğrendiğim günden itibaren tek başıma çabalamaya çalıştım ama her zaman başa dönüyorum. Benim istediğim yani hikayeyi bir de onlarla dinlemek istiyorum. otuz yıl içinde hiç mi insan arayıp sormaz? Yani hiç mi gelmez?
İlerleyen dakikalarda dört gözle beklenen o haber geldi.
Ömürcüğüm, e, biyolojik anneni bulduk.
Anne.
Ömür. Ömür kurban olurum sana. Ömür yıllardır seni arıyorum Ömür.
Annem.
on dört yaşındaydım sen dünyaya getirdiğimde Ömür'üm.
Anne oğul yıllar sonra birbirinin sesini duyuyordu.
Anne beni çok üzdün herhalde.
Anneciğim kurban olayım, ben seni çok aradım. Babam seni hiç görmedi anneciğim. Babam da çok arıyormuş.
Biliyorum.
Ama lanet olsun o güne.
Ömür, annen seni hep aramış. Aslında senden vazgeçmek istememiş.
Bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum.
Ve nefesler tutuldu, gözler bugünkü programa çevrildi. otuz yıllık hasret canlı yayında son buldu.
Bundan sonra hiç kimse yıkamaz.
Anne ve oğlunun hikayesi mutlu sonla bitti.
Gerçekten teşekkür ediyorum. Bana bir can verdiniz.